Merhaba, hoş geldiniz. Bu hafta da Gerçek Ekonomi Programı'ya Güldem Atabay ile birlikte karşınızdayız. Güldem Hanım merhaba.
Merhabalar Semih Bey, iyi haftalar.
Sağ olun, size de iyi haftalar. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz iyidir.
Aşımızı olduk. Öyle bir sarsıldık önce.
Ağır.
Yani çoğul konuşuyorum ama aşımı oldum. <laughs> Şimdi geçti.
Ben de oldum.
İyi hissediyorum.
Evet.
Darısı olamayanların başına.
Evet, ama hızlandı en azından. Eskisi gibi değil yani. Umarım herkes kısa süre içerisinde olacaktır aşılarını.
Evet. En azından seneye kurtarırız.
O konuda evet. Bu yaz sonunda rahatlık ihtimali yüksek. Şimdi bugün bu hafta gündem yoğun. Esasında dün başladı hafta. En önemli gelişme de dündü. Erdoğan-Biden görüşmesi. Çok uzun zamandır merakla beklenen, ha şimdi olacak, ha telefonla, ha Skype'la, ha Zoom'la derken Brüksel'de bir araya geldiler. Önce onunla başlayalım. Çünkü finansal piyasalarda oradaki gelişmeleri esasında hem öncesinde hem de dün akşamdan itibaren fiyatladı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz görüşmeyi? Yani iki ülke arasında, iki lider arasında sorun olduğu aşikardı zaten. Bu sorunlu alanlarda sizce pozitif bir ilerleme kaydedildi mi? Ve piyasalar buna niye görece olarak negatif tepki verdi? Onu da konuşalım.
Ya dış ilişkiler uzmanı gazetecilerin, yorumcuların zaten toplantı öncesinde de yazdıkları aslında çok fazla somut bir gelişme beklenmemesi gereğiydi. İşte konular ne? Hani hızlıca hatırlayalım. Elbette S-400'e bağlı olarak F-35'ten atılmış olması Türkiye'nin. S-400 sebebiyle işte CAATSA yaptırımlarının gelmiş olması en hafifi de olsa Trump döneminde. YPG, PYD ile ilişkiler, ABD'nin orayı desteklemesi, Fethullah Gülen'in işte orada yaşatılması, yaşaması, korunması. Halkbank davası ki onun konu olması zaten çok beklenmiyordu çünkü dava sürecinde ama işte istinaftan kararın çıkmaması onu da gündeme getiriyordu. Yani bunların içinde bir takım açıklamalar yapıldı. İşte İncirlik'e gidecek, oradan Bakü'ye konuşlanacak S-400'ler, bu bir orta yol olabilir mi diye. Ama bu toplantı öncesinde ABD'den gelen heyetler, işte dış ilişkiler, işte bakanlık temsilcilerinin geldiklerinde verdikleri mesaj çok netti. S-400'ün Türkiye topraklarından çıkarılması isteği. Dolayısıyla hani o tarafta çok büyük beklentiler yoktu ama ne olursa olsun bir NATO zirvesinde işte dün gördük bütün birbirleriyle buluşan, konuşan liderler hep gülümseyen suratlarla hoş fotoğraflar verdiler. O anlamda bir iletişim olması belki önemli ama piyasa neyi satın almıştı, neden almıştı ben onu tam olarak bilemiyorum. Ama o kadar dar bir alanda işlemler oluyor ki zannediyorum bir bahane olup o olmayan volatiliteyi biraz arttırmak, para kazanmak amacıyla herhalde bunun beklentisi satın alındı. Onun dışında neden dolar TL ya da TL neden değer kazandı? Bence hani cevapsız bir soru. Dolayısıyla şu anda geldiği yer daha normal. Toplantıdan yine uzmanların değerlendirmeleri, işi bilenlerin, hani benim de kendi gözlemlerim pek somut bir şey çıkmadığı yönünde. S-400 havada kaldı. Bu Afganistan konusuna gitmeden bir jest yaptı Türkiye ama Taliban kabul etmiş değil. Eğer finansmanı sağlanırsa Amerika tarafından bir Belki bir iletişim, bir adım, bir mesaj olması açısından önemli. Ama onun dışında fazla bir gelişme yok. Ama asıl herhalde gelişme NATO'nun böyle Trump döneminde dağılan NATO'nun dağılmaya neredeyse yaklaşan, dağılmak demeyelim de hani böyle bir kontrolü kaybedip hedefinden şaşan NATO'nun ABD'de işte başkan değişimiyle beraber tekrar bir blok olarak bir arada durması, alınan kararlarda G7'de, NATO'da arka arkaya işte Çin'e ve Rusya'ya karşı bir duruşun tescillenmesi, netleşmesi, Türkiye'nin de iyice arada kaldığı gerçeği S-400'ler üzerinden. Asıl görünen resim bence o.
İktidar medyasında görüşme öncesinde işte hem F-35 hem de 1915 olayları Ermeni soykırımı Biden'ın bu ifadeyi kullanması gündeme gelecek denmişti. Ama anlıyoruz ki Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerinde hamdolsun <laughs> iyi ki gelmedi gibi bir şey herhalde.
Hamdolsun gelmedi. <laughs> Herhalde ben anlayamadım açıkçası.
Herhalde görüşmeden gerginlik çıkması istemedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani ortamı yumuşatmak gibi genel bir eğilim vardı herhalde.
Herhalde o yüzden.
Değil mi? O yüzden de gündeme getirmemiş olsa gerek.
Herhalde yani yine toplantıyı izleyenler Amerika'dan bildirenlerin dediğine göre baş başa birkaç dakika geçiriyorlar böyle not alınmadan sadece çevirmenlerle. Hani orada ne konuşulup ne konuşulmadığını bilmiyoruz. Ama hani hamdolsun Ermeni sorunu ya da Ermeni soykırımı kabulü gündeme gelmediğine göre acaba Halkbank konuşulmuş olabilir mi diye düşünüyor insan. Ama onu herhalde hiçbir zaman bilemeyeceğiz ama zaten o iş oldu bitti. Biden bunu kabul etti. Hani orada da çok fazla konuşacak bir şey yoktu. Şeyi de öğrendik, hani iç politikaya yapılan açıklamalarla dışarıda duruş zaten çok farklı oluyor. Genel olarak AKP hükümeti dönemlerinde. Yani giderken havaalanında söyledikleriyle toplantı sonrası açıklamaları, toplantıdaki duruşu, belki konuşmaları normalde bir paralellik olması gerekirken hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la olmasa da olabiliyor.
Evet, o evet.
Dolayısıyla çok yüksek beklenti de yok o açıdan.
Evet ama atlattık. Yani sağ salim bir şeyi daha, <laughs> buluşmayı da çok büyük sorun olmadı.
<laughs> Aslında atlattık mı emin değilim çünkü yani hani değişen bir şey olmadığına göre S-400 tarafında Türkiye tarafını seçmediğine göre, hatta Rusya belki sürpriz bir jest olmuş oluyor bu açıdan. Yani önümüzdeki haftalarda biz Halkbank davasının ilerlediğini göreceğiz. S-400 tarafında daha önce söylendiği gibi işte ikinci batarya gelecek, alınacak, devam edilecek gibi bir şey olursa yaptırımların çoğaldığını göreceğiz. Aslında çok da fazla bir şey değişmedi. Bir şans ya da bir buluşma zemini kaçırıldı. Oradan Biden'ın açıklamaları neydi? İşte Erdoğan da söyledi aynı şeyi. Heyetler devam edecek tartışmalara, görüşmelere. Hani S-400 olmadan ya da devreden çıkmadan F-35'e geri dönüş kolay değil. Hani burada yaklaşık 12 milyar dolarlık bir arka plandan bahsediyoruz. Oraya mal sağlayan, ara mal üretimi yapan Türk firmaları. Hani S-400'ün maliyeti ile beraber kullanılmayan bu hani yaklaşık 14-15 milyar doları buluyor. Yani çok pahalı bir dış politika tecrübesi oldu sanıyorum Türkiye için ve pek de geri dönmüş değil her ikisi de.
Evet.
Evet, oradaki pozisyonun değişmesi kolay değil tabii ki. Çok büyük. Yani zaten Amerika tarafında değişmesi mümkün değil neredeyse. Türkiye tarafında da yani böyle bir politik denge ve zayıflama, iktidar için zayıflama bir döneminde böyle bir adım atmak kolay değil tabii ki. Yani bu kadar eskisi gibi değil yani.
Bence de.
Eskiden olsa çok güçlü olduğu zamanlar daha rahat atıyorsunuz bir adım ama şimdi öyle bir şey pek mümkün değil. Peki bugün açıklanan veriye gelmeden madem finansal piyasada biraz yorumladık. Perşembe günden bahsedelim. Bu haftanın ikinci piyasa açısından en önemli gelişmesi de Merkez Bankası'nın faiz kararı.
Hı hı.
Bir şey bekliyor musunuz? Öncelikle onu sorayım direkt.
Ya faiz indirimi ben beklemiyorum. Piyasa da beklemiyor ama son enflasyon işte Merkez Bankası'nın adını değiştirdiği beklenti anketinde görüyoruz ki piyasa katılımcıları sene sonuna kadar 300 baz puanlık indirim bekliyor. Hani bunu da genel ağırlıklı olarak Eylül ayından itibaren bekliyor. Mayıs'taki enflasyon düşüşü, 17'nin altına inişi sanıyorum Haziran'da kalıcı olmayacak. Merkez Bankası da bunu zaten vurguluyor. Dolayısıyla orada bir faiz kararı yok ama eğer söylem biraz daha yumuşatılırsa, son iki toplantıda yapıldığı gibi işte metinden, PPK'dan sonra açıklanan metinden çıkarılan cümleler üzerinden TL doların ya da TL'nin biraz daha değer kaybetmesini bekleyebiliriz. Çünkü faiz indiriminin gerçekleşeceğini artık tartışılmaz hale geliyor. Zaten emir büyük yerden geldi. Hani zaman kullandığını da biliyoruz. Dolayısıyla dış dünyada ne olursa olsun ki hani bir şeyler olacak son çeyrekte Fed bağlantılı bağlamında bizim Merkez Bankamız faiz indirmeye güdümlü olacak. Bu da hani TL'nin değer kaybı dönemini devam etmesine sebep olacak herhalde. Temposu düşük olsa da yaz aylarında sonbaharda biraz daha hızlanabilir.
Evet. Evet, aynen öyle. Çok şekilde biz de bekliyoruz bakalım ne olacak. Belli olmaz tabii Merkez Bankası işi.
<laughs>
Yani o da konu sürprizi açık olmak lazım.
Yani arttırmayacağı kesin ama hani indirirse gerçekten hani şu S-400'lü toplantıydı Biden'da böyle bir yumuşak hava olabilseydi belki denerdi ama hani yapma ihtimali biraz biraz düşük.
Evet, bence de. Aynen öyle. Evet, bence de orada bir fırsat olursa yapacaklardı ama ilk fırsatta yaparlar ama tabii fırsat gelecek mi göreceğiz. Peki bugün açıklanan Mayıs bütçe verisini ve şeye konuşalım.
Göreceğiz onu, evet.
Ondan önce şeye konuşalım esasında. Gelir dağılımı TÜİK açıkladı. 2009'dan bu yana en kötü durumdayız. 0.41'deyiz. 2020 gelir adaletsizliği Gini katsayısında.
Evet.
Malumunuz bu katsayı 1'e yaklaştıkça gelir dağılımı bozulduğunu ifade ediyor. Biz 2009'dan sonra en kötü zamandayız. Bunu salgına mı bağlamalıyız yoksa daha uzun ve şey bir periyottan bahsediyoruz, eğilimden bahsediyoruz daha doğrusu gelir adaletin bozulmasında. Nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'de gelir adaletini?
Ya bir kere verinin yani 2020 diye söylenen verinin verileri 2019 verileri. Dolayısıyla bunun içinde pandemi henüz yok bile.
Salgın yok. Evet.
Yok bile. O biraz kötü bir durum tabii.
Orada verilere baktığımız zaman 10 senedir düzenli bir bozulma var. Özellikle ikinci tabloya bakarsak yani en üst gelir sahibi %10 grupla en düşük %10'un arasındaki fark 14.6 kata çıkmış durumda. Bu da yine son 10 yılın zirvesi. Yani müthiş bir bozulma var son 6-7 yılda hızlanan. Şimdi son 6-7 yılda ne oldu diye bakarsak gücün tek bir elde konsolide olduğu, sistemin değiştirilmeye çalışıldığı, ekonomi yönetiminde müthiş hataların yapıldığı bir döneme denk geldiğini görebiliriz. Yani bunun bir ekonomik yansıması var toplum karşısında. Diğer taraftan 2020 yılının da bunun içine koyulduğunda seneye bu bozulmanın daha da fazla olacağını ne yazık ki görmüş olacağız. Çünkü hani bir taraftan ekonomik şartlar işte TL değer kaybediyor, bir taraftan da bildiğimiz üzere hükümet 2020 dönemi pandemi ekonomik krizinden çıkışta doğrudan gelir desteği yerine kredi köpürterek yaptı. Dolayısıyla bu en alt geliri aşınan, zaten gelirden başka bir şey olmayan geliri aşınan grubun geliri daha da aşılmış olduğunu göreceğiz. En zengin olan grubun da varlıkları üzerinden işte diyelim ki döviz varlığı, altın varlığı, mal mülk diğerleri, onların üzerinden daha da zenginleştiğini ya da en azından enflasyonun üzerinde bir getiri sağlayabildiğini göreceğiz. Yani sosyal bir sorun var Türkiye'de. Bu Gini katsayısı rakamları da her ne kadar teknik olursa olsun aslında anketlere yansıyor, seçim anketlerine. Bir taraftan hükümet oy kaybediyor. Bir taraftan da hani ankete katılanların birçok ankette sorulduğunda en öncelikli sorun eskiden işte Kürt sorunu, iç savaş veya işte o tür şeyler denirken şimdi ekonomi anlatılıyor. Dolayısıyla hani bu gerçeklerden kopuk bir rakam değil. Ama çözüm yolunda da bir adım atılamayacak. Çünkü zaten bunu yapan mevcut hükümetin tercihleri sonucu bayağı bir sosyal bir bozuk bir duruma işaret ediyor.
Bir de yani şey var değil mi? Gini, yani gelir adaletsizliği, Türkiye'de gelir adaletsizliğinin üzerine yorum yapmak için Gini katsayısına bence gerek yok. <laughs> Yani çünkü son derece esasında gözümüze giren, her gün şahit olduğumuz hem haberlerde hem de hayatın kendi içinde dinamiğinde görüyoruz zaten gelir adaletsizliğinin ne kadar bozulduğunu.
Öyle öyle tabii. Tabii ya hani bu
Yani hatta bence Gini katsayısı biraz daha düşük gösteriyor olabilir.
bence de olabilir. O da olabilir. Hani TÜİK'in bir ayarlaması olabilir ama hani büyük gerçeği değiştiremiyor. Şu gerçek var. Son 7-8 yılda aslında 2008 küresel krizinden beri dünyada bir gelir dağılımında bozulma var. Özellikle işte pandemi kriziyle zirve yaptı. Bütün hani uluslararası kurumlar bunu tartışıyor. Biz neyi kaçırıyoruz Türkiye'de? Biz böyle işte başkanlık sistemiydi, işte buradaki iktidarda ayak oyunları, günü kurtarmayla uğraşırken bu gelir dağılımını düzeltme yönüne atılan adımlarda Türkiye geri kalıyor. Mesela işte en son bu yine G7'de biliyoruz Londra'daki toplantıda bu küresel minimum kurumlar vergisi çıktı.
Evet.
Arkasından işte minimum gelirle ilgili çalışmalar yapıldığını biliyoruz.
Evet.
Asgari küresel gelirle ilgili. Bütün bunlar Türkiye'de geri kalıyor. Sanki bu hani gelir dağılımı sorunu yokmuş gibi bizim Cumhurbaşkanımız <laughs> çıkıp geçen hafta ne demişti? Hani akıllara zarar bir açıklamaydı o da bence.
Aç olanı siz doyurun.
Evet, muhalefet madem bulun doyurun. Hani var yani, bayağı var. Hatta muhalefet belediyeleri de bayağı bir çalışmalar yapıyor bunun üzerinde. Hani keşke birileri haber verse Cumhurbaşkanı'na ya da bu Gini katsayısı ne olduğunu anlatsa.
Tabii ki kesinlikle. Peki bütçe verisine geçelim. Vaktimiz çok kalmadı. Mayıs bütçe verileri açıklandı.
Hı hı. Fed'i de konuşalım bence, onu da unutmayalım.
Fed'de konuşacağız. Evet. Lütfi Elvan Ocak bir tweet attı bunun üzerine, veri üzerine. Ocak-Mayıs faiz dışı denge mali disiplin politikanın sürdüğünü gösteriyor dedi. Dün açıklanan cari açık verisini de söyledi ve orada da iyileşme patikasındayız dedi. Ne diyorsunuz hem bütçe verisine hem dün açıklanan cari dengeye?
Ya cari açıkla hemen iki cümle şunu vurgulamak lazım. Geçen sene ilk 4 ayda 14,5 milyar doların açık, bu sene 9,5 milyar dolara inmiş. Evet, ithalatta gerileme var, altın ithalatındaki düşüş sayesinde. İhracatta artış var. Güzel, daralması iyi. Hatta sene sonu herhalde 20 milyar dolar civarında, yani gayri safi milli hasılanın %5,2'sinden 2,5'larına kadar gerilemiş, düzelmiş olacak. Ama finansman tarafı korkunç. Yani bakıyoruz 9,6 milyar doların 7,5 milyar doları net hata ve noksan kalemiyle finanse edilmiş. Yani kaynağı belli olmayan para. Geri kalanı Merkez Bankası kaynaklarından. Yani Türkiye doğrudan yatırım ya da portföy yatırım çekmede sıfır çekmiş. Hatta eksi çıkış olmuş. Hani bu sürdürülemez bir resim. Ne kadar daralsa da böyle bir finansmanla ekonomik büyüme bayağı sorunlu hale geliyor. Bütçe tarafında da evet, yılın ilk 5 ayında bir toplamda gelir artışının altında kalan bir gider artışı var. Yani hızlıca konuşursak. Ama Mayıs ayında cari harcamalarda da böyle %30'ların üzerinde harcamalar var. Mal alımı, yatırım harcamalarında. Şimdiye kadarki ilk 4 aydaki disiplinin belki de korunmamasının tercih edildiği bir döneme girdiğimizi gösteriyor. Bu böyle devam ederse, hani biz ne zaman harcamaların önce kontrol altına alınıp sonra arttırıldığını biliyoruz. Seçime yakın dönemlerde belki de öyle bir dönemin geri sayımına girdiğimizi anlatıyor. Birkaç ay daha izlemek gerekiyor sanıyorum o taraftaki performansı.
Bu arada biz geçen hafta program yapmadık sanırım. Şeyi de konuşmadık çünkü.
Evet.
Rezervlerimiz de 100 milyar dolara ulaştı. Gerçi bu hafta başıydı sanırım. Son hafta başı gibi. Onu da tebrik ediyoruz kendisini.
Tam şeye giderken de, evet. Kendisini tebrik ediyoruz. Evet. Gerçekten ekstra dışı bir başarı. Ya diyecek bir şey yok, işte makyajdan ibaret. Net rakam belli. Eksi 50'ler civarında seyrediyor. Onu artıya çevirmek de hani bir 50 milyar dolar koyacağız, bir de artı 30 koyacağız. Çok zor bir iş. Bu ortamda mümkün değil.
Peki bir şey soracağım. Brütü arttırmak, yani swap yolu Çin'den alındı o miktar. Hiç pozitif tarafı yok mudur?
Ya normal bir merkez bankası rezervi olsa o yok ya, o zaman bile bir anlamı yok. Swap dediğiniz işte yuan, TL, arada işte çevrimden dolar olarak sanki döviz brüt rezervleri artmış gibi duruyor. Hani gerçekten hiçbir anlamı olmayan bir durum. Eğer biz şey olabilir, ne olabilir, faydası olabilir? Çin ile yuan üzerinden çok büyük ticaret yapıyor olsak bir faydası olabilir.
Tabii. Aynen.
Ama yani O bir tek faydası o ama evet, ama hani bizdeki yapılma amacının ne olduğunu biliyoruz.
Onun dışında makyaj.
Dolayısıyla hani ticaretle falan alakası yok. Bu daha çok makyaj yapmak. Kimden bulabiliyorsunuz? Fed'le yapılamıyor, işte Avrupa Merkez Bankası'yla yapılamıyor, Katar'la yapılıyor, Çin'le yapılıyor. Üzücü bir durum yani.
Peki burada Fed'e geçelim. Biraz önce siz de söylediniz. Çarşamba günü, yani yaklaşık 24 saat sonra bu video yayınlandıktan 24 saat sonra Fed toplantısı var. Faiz kararı açıklanacak. Piyasanın esasında ve küresel piyasanın tabii ki Türkiye'de de en çok takip ettiği gelişme malum Fed'in Fed politikaları.
Evet.
Bu toplantıdan bir şey beklenmiyor sanırım. Hem bu toplantıyı hem de önümüzdeki Ağustos'ta başlayacak süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir adım veya bir sinyal, daha doğrusu bir adım gelmese bile bir sinyal gelir mi faiz arttırma konusunda?
Ya sanıyorum gelmeyecek ama orada da işte son gelen rakamlar neydi hatırlarsak %5'e çıktı Mayıs ayı itibariyle tüketici fiyatları enflasyonu. Çekirdek enflasyon %3.8'e çıktı. Bugün Almanya'nın enflasyonu geldi. Son 13 yılın en yükseği %2'den 2,5'e çıktı ki sene sonu 3-4 civarı bekleniyor orada da. Dün New York Fed'in enflasyon beklenti çalışması çıktı. Orada önümüzdeki dönemde %3'e bir oturması bekleniyor. İşte bu sene sonunda %4'leri 5'leri oturabilme imkanı var. İşte daha ekstrem beklentilerde %6'lar 7'ler gözüküyor. Dolayısıyla hani aslında piyasanın tartıştığı gerçekten enflasyon geçici mi yoksa kalıcı mı? Çünkü bir tarafta para politikası tüm desteğiyle devam ediyor. Bir taraftan biliyoruz ki maliye politikasında altyapı yatırımları işte 3-4 trilyonluk bir paketle devreye girmek üzere. O zaman kontrol edilebilecek mi? O yüzden Fed'in söylemi önemli. Fed'in bu nokta grafiğinde acaba gelen verilerle bir revizyon yapıp yapmadığı kendi beklentilerinde önemli enflasyon tarafında. O izlenecek ama hani herkesin konuştuğu, herkesin bildiği asıl tartışmalar Jackson Hole toplantısında başlayacak, Ağustos ortasında yapılacak. Ondan sonra da bayağı herhalde ortalık karışacak. Çünkü Aralık'ta ilk böyle tapering ya da işte bu tahvil alımlarını azaltma sürecinin mesajının verilmesi, 2022'de bunun devreye girmesi, 2022 sonu veya 2023 başında ilk faiz artışının yapılması bekleniyor. Nereden bahsediyoruz? 0,025 faiz. Enflasyon nereye oturması bekleniyor? 3 civarına oturması bekleniyor. Bayağı bir sarsıcı olacak. İşte az önce başta konuştuğumuz tam da o dönemde biz Eylül-Ekim gibi faiz indirmeyi gündeme getirmiş olacağız. Bakalım yapabilecekler mi o adımı? Ama hani Fed'den de beklenti bu.
Bakacağız. Peki şimdi kısa kısa, doğrusu çok uzun bir konuyu kısa kısa diye sizden yorum isteyeceğim. Malum Sedat <laughs> Peker'in video devam ediyor.
Becermeye çalışayım.
İşin siyasi boyutunu bırakırsak sizden kısa bir de belki ilerleyen programa daha tek bir bölümde belki sadece bunu konuşuruz. Gündemin sakin olduğu bir hafta. İşin ekonomi boyutuna baktığımızda esasında Ne diyeyim yani ekonominin her yerinde farklı bir paralel bir evren var sanırım, değil mi? Paralel bir işleyiş var. Yani en son İş Bankası'nın gündeme getirdi. İddia ortaya attı. Tabii ki ona iddianın incelenmesi lazım. Ama herhalde bir aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam bu hafta içinde İş Bankası da Türkiye'nin en değerli markası seçildi.
Markası
Yani en değerli markada böyle bir iddianın gündeme gelmesi umarım doğru değildi. Çok enteresan. İnsan şu soruyu soruyor. Yani İş Bankası bölgesi diğerlerinde kim bilir neler var? Yani işin eskiden devletle ilgili, kamuya ilgili işler daha çok kamu işte iştiraklerinde veya kamuda, devletin içinde kalırdı. Artık özel sektörün de her yerine girdiklerini görüyoruz ki en kurumsal olanlarına bile. Burada esasında ekonomik yapının da tamamen hani tıpkı Türkiye'de adalet sistemi, hukuk sistemi onda olduğu gibi ekonomi sisteminde de artık ne diyeyim bir çöküşün olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? İddiaların doğru olduğu takdirde tabii ki.
Ya,
Ki bir kısmı muhakkak gerçek payı vardır.
ya şimdi ya, hani evet, iddialar ister istemez hani işte şu Veyis Ateş'in başına gelenlerden görüyoruz ki hani doğru elini kesmekten <laughs> bahsediyor Sedat Peker. Hani bir takım şeyler doğru. Keşke soruşturmalar açılsa ve bunların doğruluğu hani bilsek ama hani dediğiniz çok doğru ama şuna dönüyor benim kafam bu soruyu duyunca.
Biz de öğrensek. Aynen.
Hani ister istemez sisteme geliyorum. Başkanlık sistemine geçerken neydi? Biz ülkeyi bir şirket gibi yöneteceğiz gibi bir açıklamayla geldi Cumhurbaşkanı. Hani o anlayışla hızlı. Halbuki devlet yönetiminin bir ağırlığı var, bir kurumların ağırlığı var. Bunların olmadığı yerde diyelim ki hani en baştaki kişinin tek başına yönetmeye kalkan kişinin haberi yok. O zaman zaten bu çürümüş bir sisteme işaret ediyor. Yanlış bir sisteme işaret ediyor. Bütün bunların haberi olması gerekir. Ya da o zaman akla en kötüsü, daha kötüsü geliyor. Bütün bu bir işbirliği olarak kurgulanmış bir örgüt halinde çalışıyor. Kamu kaynakları bir taraftan işte şeyi görüyoruz. Bu hafta Çiğdem Toker'in yazısı vardı. Karar Gazetesi'nde de vardı benzer bir haber. İşte bu yapılan yollardan garantilerin nasıl arttırıldığı, bir taraftan kamu kaynakları o şekilde vergiler başka taraflara aktarılırken bir taraftan da özel sektörün zaaflarından faydalanan şekilde böyle bir yine aynı kesime doğru kaynak aktarımı söz konusu. Yani bunun böyle sürmemesi gerekir. Ben sürmeyeceğini de düşünüyorum. Önümüz seçim ister 2023 ister 22.
Yani kesinlikle. Yani insan şey de şey yapıyor, yani şey de düşünüyor. Şimdi mesela Veyis Ateş en son popüler. Habertürk bugün de dün Fatih Altaylı, bugün de Sevilay Yılman yazdı. İnsan esasen bu kadar da olmaz diyorsun. Yani tamam, Veyis Ateş üzerinde soru işaretleri olan çok insan vardı zaten. Yani gazeteci durduğu, aldığı pozisyonlar hep soru işaretiydi birçok insan için ama bu kadarını açıkçası söylemesi gerekirse birçok insan tahmin etmemişti. Ama hem yani hiçbir yasal sürecin başlamaması, hukuk sürecinin başlamaması da başka bir şey. Yani hukuk süreci başlasa şunu daha rahat diyeceğim. Mesela işte Peker'in bu iddiası doğru değil muhtemelen. Zaten hukuki süreçte başladı. Ama hiçbir hukuki süreç başlamayınca insan da muhtemelen doğru demeye başlıyorsun yani.
Hepsi doğru hissi geliyor. Evet, evet. Çünkü hani birileri elini taşın altına koyamıyor.
Evet yani çünkü hiçbir ilgi başlamadı yani.
Evet.
Yani Süleyman Soylu başvurdum dedi. Onun sonucu da ne olduğu belli değil. Kendisine ilgili soruşturma açılmasına yönelik. Yani hiçbir süreç şu anda işlemiyor esasında.
Hiç yani akıl almaz bir durum gerçekten. Bu kadar büyük iddialar var. Bu kadar ama hani bu zaten öyle bir birbirini destekleyen bir halka halinde bu sistem kurulduğunu anlıyoruz ki bir yerden hani hakikaten ta o zamanlardan 90'lardan söylenen laf, o tuğlayı çekseniz hepsi çökecek. Burada da böyle bir spiral şeklinde bir çözülme başlayacak gibi gözüküyor. Çünkü herkes birbirini destekliyor. İşte kimi medyada yer almak, hükümeti savunmak karşılığında işte bir takım şeyler aracılık ediyor. Yani bunlar evet ortaya çıkan cümle olarak çok korkunç ama hani hissedilmeyen, bilinmeyen şeyler mi emin değilim. Bu kadar kör gözüne yani yandaş olunup da işte dün Akit'te vardı. İnanılmaz yine açıklamalar vardı İstanbul Büyük.
Ekrem İmamoğlu mu? Evet.
Evet.
<laughs> Gülüyoruz çünkü komik.
Böyle hani onu yapabilmek için, evet gülüyoruz çünkü komik, hani o açıklamayı yapabilmek için bayağı bir para alıp onun üstüne oturup hani sindirip o yazıyı yazabilmek lazım.
Evet.
Demek ki bu işler medyada oluyor. Bunların yabancısı değiliz ama yani topyekun bir çöküş var. Bir de buna ekonomik krizle birleştiğinde işte o zaman kral çıplak hale geliyor yavaş yavaş. Yani bundan da kaçış yok.
Bir de eskiden ben daha çocuk küçükken şahit oldum, hatırlıyorum. Bu tip büyük medya, ana akım medyalardan birisine bu tip bir şey çıkarttığında biliyorsunuz onun arasında savaş vardı eskiden. Tabii büyük bir çekişme vardı.
Hı hı.
Diğeri acayip kullanırdı bu tip mevzuları. Tabii artık Habertürk nispeten biraz daha ortada bir ana akım kanalı ama diğer hepsi iktidar yanlısı olduğu için hiçbir iktidar yanlısı CNN'de, Doğan grubunda, şimdi Doğan demişim, Demirören grubunda, Doğuş grubunda hiçbirinde esasında Habertürk'ün içinde büyük bir şey var. Yani ne diyeyim, rezalet var yani. Çok büyük iddialar var ama diğer hiç kimse dile getiremiyor.
Ona saldıramıyor, evet. Çünkü gık dese hani kendinde kim bilir neler var, evet.
O yüzden kendi kendine saldırıyor.
Evet. Ya mide bulandırıcı, kabul edilemez. Hani insanın hayatını geçirmek istemediği bir ülke ortamı bu. Çocuklarını büyütmek istemediği bir ülke ortamı.
Umarım arınırız en kısa zamanda.
Evet ya bu tabii şeyle bir seçimde bir takım şeyler, tabii bu seçimde muhalefetin de yapması gereken çok şey var. Yani bu, ona işte uzatıyorum lafı ama işte anketlerden çıkıyor %15-16 civarında bir oy bir türlü muhalefete kayamıyor. Çünkü bir programla, bir vaatle, bir böyle bir ne bileyim Sedat Pekervari bir topluma galeyana getiren bir inandırıcılıkla ortaya çıkamıyorlar. Neden çıkamadıklarını da onlar biliyorlar. Bu çalışmaların yapılması lazım. Ama gün olup devran döndüğünde de çok hızlı bir şekilde bu yani çorap söküğü başladı çünkü. Hani ipi çeken bütün çorabı sökebilecek herhalde. O kadar da hızlı bunların yargılanma süreçleriyle karşılaşabiliriz gibi geliyor bana.
Umarım, bence de, ama umarım şey olmamıştır. Onu tabii test edeceğiz biraz. Ben sonuçta AKP iktidara geldiğimde 17 yaşındaydım.
Umarım hani siyasi partilerden bağımsız bir çürüme veya şey de yoktur. Yani sonuçta onlar yerine bir sürü kadro gelecek. Belki muhalefetçi daha geniş bir yelpaze ama ne olursa olsun farklı toplumun farklı kesimlerinden insanlar yeni göreve gelecek. Eğer iktidar değişikliği olursa şayet. Orada işlere yani bunlar alışkanlık haline gelmez bürokraside veya şeyde. Yani her şeyi yapabilmek de sonuçta herkes bu toplumda yaşıyor. Yani hepimizde ne yazık ki bu tip zaaflar var. Yani hep toplumsal bir sorun bu.
Ya dünya, ya tabii iktidar bozar, iktidar çürütür. Dünyanın her yerinde bu böyle. Ama işte o zaman yine benim bak belki aklım saplanıyor sürekli ama işte başkanlık sisteminde o mekanizmalar yok. İyi kötü işte 90'lı yıllarda koalisyonlarla bir hükümetle işte bu
Tabii denge.
Çiller döneminde yapılanlar bir devre hiçbir zaman tam olarak çıkmadı ama hani herkes bildi, bir takım insanlar yargılandı, uzaklaştırıldı. Hani parlamenter sistemi tekrar yeniden biraz daha güçler ayrılığına göre inşa edebilirsek en azından böyle şeyler konusunda bu kadar 20 sene üstüne yatmamız gerekmeyecek.
Bugünden iyi olur.
Biraz daha kısa sürede ortaya çıkacak.
Evet, daha çok konuşacağız. Pozitif gündemle kapatalım. Lütfen Güldem Hanım, hep negatiflik yapmayalım. Covid aşısı Türkiye'de Covid aşısında ilerleme var.
Yapmayalım. <chuckles>
Hızlandı. 750 bini geçti dün yanlış hatırlamıyorsam rakam. Bir günde Covid aşısı olan. En azından o konuda hızlandık ve sevindirici bir şey. Şimdi tüm çalışanlara, kamu görevi, yani özel sektör, SGK'ların hepsine ve memurlara yapılıyor. Herhalde yaz sonuna doğru bu işte önemli bir yol almış olacağız, değil mi?
Evet.
Artık tünelin ucunda ışığı gördük ülkece.
Evet. Ya bu çok iyi bir haber çünkü bu aşılar gelmedi. Bu hani Rusya'dan oradan buradan hatırlarsanız şey konuşuyorduk, hani kışa doğru bir dalga daha olacak. Yine aynı şeyleri yaşayacağız. Bu BioNTech aşısının bu kadar etkili yapılmasıyla sanıyorum o kış ve yeniden bir kapanma sürecini en azından önemli ölçüde erteledik. İşte İngiltere'de bir varyant çıktı şimdi, o Delta varyant mı Hindistan'dan gelen biraz daha erteliyor açılmaları ama büyük ölçüde en azından sağlık sorununu aşmış oluyoruz.
Delta. Delta.
Hani insanların ölümlerini durdurabileceğiz büyük ölçüde. Bu çok önemli. Ekonomiye yansımaları da işte turizm sektörünün toparlanması önümüzdeki sene TL üzerindeki baskıların bayağı hafiflemesine sebep olacak. Sektör çalışanlarını tekrar hayata döndürecek. Bunlar çok önemli gelişmeler. Ve hani iyi şey ama bunu daha önce yapabilirdik. Başka aşılarla zaman kaybedilmeseydi başka sebeplerden ötürü hani bunu da unutmamak lazım sanıyorum.
Yine de BioNTech'in yani aşı geliştirenlerin iki Türk olması da herhalde bu konuda bizim elimizi rahatlattı. Geçti olsa yani orada herhalde tabii
Rahatlattı ama baştan beri daha Aralık, Ocak ayında rahatlatabilirdi. O teklifler gelmişti. Kimin neyi neden reddettiğini, neden mecbur kalıp burayı tercih ettiğini bilmiyoruz.
ki
Onu da yine seçimden sonra öğreniriz.
şunu da söylemek lazım. Şimdi tabii şey diyoruz yani ne güzel işte aşı oluyoruz falan diyoruz ama günde 300-250 insan vefat hayatını kaybetti o dönemde.
Tabii tabii.
Yani Mart'tan işte yani onun bedeli çok az esasında, bir sürü insan yakınını kaybetti. Onun için esasında aşı olmanın bir şeyi kalmadı neredeyse.
Ne yazık ki öyle.
Evet.
Giden canlara gitti. Çok teşekkür ederiz Güldem Hanım. Haftaya görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Daha güzel konular konuşmanızı, evet, daha güzel konular bulacağız haftaya.
İlginç bir hafta. Evet.
Daha pozitif. Yaz da geldi artık.
Ben de iyimser bir şeyler konuşacağım.
O yüzden evet, haftaya iyimserlik haftası o zaman.
<laughs>
Görüşmek üzere.
İyimserlik haftası, tamam.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim.
Evet, sağ olun.
Sevgiler.